Merhaba, altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Dersi Tarihe Yolculuk ünitesinin Orta Asya Türk Devletleri'nde devlet yönetimi ve toplum konusunda ilk Türklerdeki devlet anlayışını, ülkeyi nasıl yönettiklerini, din ve inancı anlatıyorum. Tabi konu anlatım videolarımı düzenli takip için kanalıma abone olmayı unutma diyor ve konumuza başlıyorum. Konumuza devlet yönetimi ile ilgili bir kavramı açıklayarak başlayalım. Bu kut inancıdır. Kut inancı şu anlama gelir. Devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanmadır. Yani kişi bir savaş kazanıp devlet kurduysa ve hükümdar olduysa bunu kuta dayandırır. Yani gök tanrıya. Bu arada kut iyilik getiren şey, uğur, şans, talih gibi anlamlara da gelir. Bir de kutun kan yoluyla babadan oğula geçtiğine inanılırdı. Örneğin ilk yazılı belgeler olan Göktürk anıtlarında bu durum şöyle anlatılmış. Tanrı Türk halkı yok olmasın diye babam İlteriş Kağan'ı, annem İlbilge Hatun'u göndermiş. Tanrı beni Hakan olarak tahta oturttu. Yani gördüğün gibi hükümdarlık yetkisini Tanrı'dan aldıklarına inanıyorlar. İşte buna kut inancı deniyor. Devlet yönetimiyle ilgili diğer kavramımız kurultay. Kurultay ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı, savaşa ve barışa karar verilen yerdir. Yani siyasi, askeri, ekonomik, sosyal, kültürel ve hukuki konular görüşülüp burada karara bağlanırdı. Bu da temsili bir kurultay görseli. Bu arada kurultaya KENGEŞ ve TOY MECLİSİ gibi isimler de verilir. Yani bunları sorularda falan görürsen şaşırma. Kurultayla benzer anlamlara gelir bunlar da. Şimdi de yine görselden hareketle kurultayın özelliklerinden bahsedelim. Kurultaya Hakan başkanlık ederdi ki ilk Türk devletlerinde hükümdarın kullandığı ünvanlar Han, Hakan ve Kağan'dır. Sonra hükümdarın eşi Hatun bulunurdu. Bir de o yerde oturanlar, onlar da devlet ileri gelenleridir. Diğer yöneticiler yani aynı zamanda henüz devlet olamamış Türk topluluklarının yani boylarında başında olanlar yani boy beyleri de kurultaya katılırdı. Evet, kurultayda böyleydi. Şimdi geldik hukuka. Öncelikle hukuk toplumun düzenini sağlamak için oluşturulmuş kurallardır. Yani buradaki amaç toplumun düzenini sağlamaktır. İlk Türklerde de yazılı hukuk kuralları yok. Yani bizdeki gibi yazılı anayasa falan yok. Yazısız hukuk kuralları var. Buna töre demişler. Yani ilk Türk devletlerindeki yazısız hukuk kurallarına töre denir. Bunlar gelenek ve göreneklerdir. Örneğin Göktürk hükümdarı Bilge Kağan'ın töresi.
Yani kuralları. İşte Türk'ten köle olmaz, iki Türk tek düşmana saldırmaz, atlı bir Türk yaya düşmana saldırmaz, yalan söylemek yasaktır, kadın ve çocuğa vurulmaz, bunlara uymayanların cezası da ölümdür demiş. İşte bunlar yazılı olmayan hukuk kuralları yani törelerdir. Bir de yine hukukla ilgili uzun süreli hapis cezaları yoktur. Bunun nedeni göçebe olmalarıdır. Yani fiziki şartlar uygun değil. Bir de son olarak soygun, hırsızlık, hayvan kaçırma kesinlikle yasaklanmıştır. Bunların cezaları da yine çok ağırdır. Evet, bir de balbal kavramını açıklayalım. Balbal aslında mezar taşıdır ama özelliği şöyle. Kişinin mezarı üzerine öldürdüğü düşmanın taştan kabaca yapılmış heykelleri dikilirdi. İşte bu heykellere balbal denir. Yani öldürülen düşmanın taştan kabaca yapılmış heykelleridir. Bunlar da balbal örnekleri. Hatta Orta Asya'da bazı araziler bu balballarla kaplıdır. Tabi bir de halkın durumuna bakalım. İlk önce eski Türklerdeki toplum yapısını söyleyeyim. Türklerde toplumun en küçük parçası ailedir. Aileler birleşip boyları, boylar birleşip bodunu yani boylar birliğini, bodunlar birleşip ili yani devleti meydana getirirdi. Bunun yanında Türklerde sınıflı bir toplum yapısı veya kölelik yoktur. İhtiyaç sahibi ailelere her zaman devlet yardım etmiştir. Tek eşli evlilik vardır. Yani kadına değer verilirdi. Zaten kurultaya bile katılabilmeleri bunun bir örneğidir. Geldik ordu kısmına. İlk Türklerde askerlik bir meslek değildir. Yani herkes askerdir. Askerlik ulusal bir görevdir. Yani bir savaş durumunda eli silah tutan herkes bu mücadeleye katılır. Buna ordu millet anlayışı denir. Tabi bu anlayış zaman içinde bazı sorunlar çıkarınca ilk defa Metehan zamanında düzenli ordu kurulacaktır. Metehan orduyu on, yüz, bin diye bölümlere ayırmış ve düzenli ordu birliklerini kurmuştur. Bir de Türklerde ücretli askerlik yoktur. Yani parayla başka milletlerden asker alınmaz. Ordunun temeli atlı birliklerden oluşur. Kullandıkları silah araç gereçleri ok, yay, kılıç, kalkan gibi kolay taşınabilen malzemelerdir. Din ve inanç. İlk Türklerin dini gök tanrıdır. Bu dine göre Türkler tek bir tanrının evreni yarattığına ve gökte oturduğuna inanıyorlardı. Aynı zamanda ölümden sonra yaşama da inanmışlardır. Yani ahiret inancı da vardır. Bunun en güzel örneği kurganlarına yani mezarlarına eşyalarıyla gömülmeleridir. Cennet ve cehennem inancı da vardır. Cennete uçma, cehenneme ise tamu derlerdi. Bir de ölülerin ardından yu adı verilen cenaze törenleri de yapmışlardır. Ve son olarak sözlü edebiyat. Orta Asya'da sözlü edebiyat çok gelişmiştir. Yaşam biçimlerini anlatan atasözleri vardır. Bunlara sav denirdi.
Ölülerin arkasından ağıtlar yakarlardı. Buna da sagu derlerdi. Olağanüstü olayların anlatıldığı uzun eserleri yani destanları vardı. Bir de kahramanlık ve doğa sevgisini anlattıkları şiirlerine de koşuk derlerdi. Evet, şimdi de konumuzla ilgili örnek sorularımızı çözelim. Orta Asya Türk toplumlarında askerlik bir meslek olmaktan çok savaşa her an hazır olunan normal bir yaşam biçimi olarak görülürdü. Diğer toplumlar Türkler için ordu millet tanımlaması yapmıştır. Verilen bilgiye göre Türk Ordu Teşkilatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Askerlik toplumsal bir görevdir. B. Türklerde ordu millet anlayışı yerleşmiştir. C. Türkler toplum olarak her an savaşa hazırdır. D. Türklerde sadece erkekler savaşa katılabilir. Evet, verilenlere bakarak ordu teşkilatıyla ilgili D seçeneği söylenemez. Çünkü Türklerdeki ordu millet anlayışına göre sadece erkekler değil, toplumun her kesimi savaşa katılabilirdi. Diğer sorumuz, ilk Türk devletlerinde devleti yöneten kağanlar önemli kararları meclise danışarak alırlardı. Kurultaya boy beylerinin katıldığı gibi kağanın eşi hatun da katılırdı. Kurultayda siyasi, askeri ve ekonomik kararlar alınırdı. Buna göre kurultayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Devlet yönetiminde kadının da söz sahibi olduğu. B. Törelerde değişiklik yapılamadığı. C. Hakan'ın devlet işlerini görüşürken danıştığı bir meclis olduğu. D. Meclisin devlet yönetiminde etkili olduğu. Evet, buna göre kurultayla ilgili söylenemeyecek olan B seçeneğidir. Törelerde değişiklik yapılamadığı ile ilgili herhangi bir bilgi yukarıda verilmemiş. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği. Evet, böylece ilk Türk devletlerinde devlet yönetimi ve toplum konusunu bitirdik. Konuları unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.